Hanımlar beyler, bu gördüğünüz dana ön koldan çıkan kürek kemiği. Bu kuzu ön koldan çıkan kürek kemiği ve bu da tavukta bulunan kürek kemiği. Evet, birbirinin tıpatıp aynısı 3 kemik. Aralarında sadece boyut farkı var. Fakat konumuz bu değil. Esasında bu videoyu yapıp yapmamak konusunda çok kararsız kaldım. Biraz klişe olacak ama inanın mesaj kutum bu soruyla dolu. Bu kadar çok soru varsa cevabına da ihtiyaç vardır diye düşünerek videoyu hazırladım. Efendim, bazen haberlerde böyle işte kolu bacağı kesilmiş, kuyruğu kesilmiş kediler, köpekler görürsünüz. Ve dersiniz ki ya bu nasıl bir caniliktir? Yani insan neden hayvana bu eziyeti yapar ki? Evet, bunu yapan insanlar çok cani insan. Hatta insan bile değiller ama bunu yapmalarındaki amaç maalesef şu büyü denen saçmalık. Ve evet, bu kürek kemiklerini de bizden büyü yapmak için istiyorlar. Para teklif ediyorlar, hatta akşamları bizim çöplerimizi karıştırıyorlar. İşte biz de bu apık sapık tiplerin sofralarına meze olmayalım diye bu kürek kemiklerini çıkardıktan sonra kırıyoruz ki böyle saçma bir şeye sebep olmayalım. Evet, keşfetinizde gördüğünüz kürek kemiği kırma videolarının sebebi bu. Bu kadar.